İçinde sen olacaksın. Bir yazı yazacağım sana. İçinde gece olacak, yalnızlık olacak ve sen olacaksın. Gece yalnızlığa bulaşmış olacak. Yalnızlık yaldızlı karanlıklara, sen yaldızlı karanlıklarda bir yıldız olacaksın. Bir yazı yazacağım sana. İçinde yaldızlara bulanmış yalnız gecede sen parlayacaksın. Bir yazı yazacağım sana. İçinde gölge olacak, gerçek olacak ve sen olacaksın. Gölgeler hayatın kendisi olacak. Gerçek gönül renginde Kaf Dağı. Sen Kaf Dağı'na varmadan elde ettiğim en güzel tesadüf olacaksın. Bir yazı yazacağım sana. İçinde gölgeler kadar gerçek, hayatımın en güzel tesadüfü. Sen olacaksın.